Merhabalar, yatırım ve finans hoş geldiniz. Ben Talha Göktaş. Bugün sizlerle yine beraber endeksi, piyasalarımızı, günlük haberlerimizi ve hisselerimizi yorumlamaya, incelemeye devam ediyoruz. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açmanız. Sesim bir tık kötü geliyorsa, çatallı geliyorsa lütfen kusura bakmayın. Dediğim gibi iki haftadır bu hastalıktan kurtulamadım. İğnesidir, serumudur, her şeyi yaptık ama iyileşmeye çalışıyoruz. Allah izin verirse iyileşeceğiz. Genel olarak dün video çekemedim. Bunun sebeplerine de az sonra değineceğiz. Belli sebepleri vardı. Bugün bir seksen birlik artış geldik. bist otuz tarafında bir doksan birlik artış oldu. Direkt olarak orayla başlamak istiyorum. Endeks tarafında üst Bollinger Band'daki daralma devam ediyor. Kısa vadede aşırı sert bir yükseliş beklemiyoruz. En fazla potansiyelimiz dokuz bin T L civarına kadar. Ki videonun sonunda aracı kurum dağılımını göstereceğim. Şu anki piyasalarımızda aşırı sert alımların, aşırı sert yükseliş sinyallerinin yeri yok. Alıyor, satıyor, alıyor, satıyor. Bu tür hamlelerle hadi borsa yükseliyor, uçuşa geçelim, kaçalım, bunların hiçbir geçerliliği yok. BOFA satıyor, piyasa düşüyor. BOFA alıyor, piyasa yükseliyor. Tamamen bundan ibaret. Tekrardan dokuz bin civarına gelirse düşüş imkanının çok sert olduğunu söyleyebiliriz. Böyle on bin lira falan gitmek için daha bayağı bir vaktimiz var. En azından şu Amerikan başkanlığı seçimlerinin beş Kasım'daki geçmesi lazım. Dolar bazlı piyasalarımızda yüzde ikilik yine bir yükseliş var. Burada da iki yüz altmış iki dolar civarından düşme imkanı var. bist otuz daha sert arttı. Bankacılık sektör dışında bist otuz kaynaklı bir yükselişti. Ki fark etmez aslında, yan tahtalarda da bugün yükselişi gördük. Tüpraş tarafında yüz kırk altı T L seviyesindeyiz. Burası bir direnç bölgesi. yüz kırk sekiz T L civarına gelip ardından tepki düşüşü yapacaktır. Şu an aşırı sert bir yükseliş beklenmiyor. Türk Hava Yolları tarafında ayın beşinde veya altısında olması lazım. Bilanço gelecek. O zaman ben bir fiyatlama bekliyorum. O zamana kadar iki yüz yetmiş beş direnci var. Hemen ardından aşağı doğru düşüş yaşayacaktır. Özellikle üst Bollinger Band'ın daralmasıyla beraber aşırı sert bir yükseliş beklemiyorum. Astor'da bir onluk endeks altı bir yükseliş geldi. altmış yedi civarlarından toplamda yüzde onluk bir yükselişle yetmiş üç buçuk T L civarına geldi. Önemli bir yükselişim dersen önemli bir yükseliş ama üst Bollinger Band seviyelerine geldik. Bundan sonra aşırı sert bir yükselişi piyasalarımızda beklemiyoruz. Tekrar kendini uzun vadeli konum alacak gibi duruyor. Europower tarafından önemli bir artış geldi. yedi seksen beş gibi Bollinger'ın üzerine çıktı, hatta gün içerisinde otuz bir T L civarını gördü. Önemli bir direnç bölgesi artık ya Europower'ın ya yarın, ya cuma günü veya haftaya pazartesi günü düşüş yapması şart. Şu an dirençlerin üzerine çıktı. Ben Europower'ın bu seviyeden alınabileceğini düşünen bir insan değilim. Aşırı riskli bir seviyede olarak Europower'ı görüyorum. Bence mantıklı bir hisse şu anlık değil. Birkaç gün içerisinde düşüş sinyalini verip düşecektir.
C V Enerji tarafında iki doksan üçlük endeksten bir tık sert bir yükseliş geldi yine enerji sektöründe. Europower'a benzer bir hisse. Dün yüz seksen T L civarını görüp düşmüştü tekrardan yüz altmış yedi T L bandında. Bugün de yüz yetmiş iki T L bandında kapattı. yüz yetmiş beş T L bandını bir kez daha görüp orada yatay seyre bağlama veya aşağı düşme ihtimali söz konusu. Yine enerji sektöründe kontromatikte üç otuzluk bir artış geldi. kırk iki seksen civarlarında, kırk dört T L civarlarında direnç bölgesi var. Şu an alım için riskli bir bölgede olduğunu, alım sinyali olmadığını söyleyebiliriz ki özellikle kırk üç buçuk falan görürse oradan bir tepki düşüşü yiyecektir. M I A Teknoloji bit yavaş yavaş yükselerek yatay seyrine devam ediyor. Üst Bollinger Band daralması devam ediyor. Burada bir kırk T L direncimiz var. Bu seviye üzerine çıkabileceğini şu an teknik sinyaller göstermiyor. kırk, kırk yirmi, kırk otuzu falan görüp tekrardan düşüşe geçip kendini otuz sekiz T L bandı bölgesine atması lazım. Doğuş Otomotiv tarafı bayağıdır yatay sinyalde. Neredeyse Ekim'in başından beri yatay sinyalde hissemiz. Bugün iki otuz üçlük endeks üstü bir yükseliş yaptı. Tuhaf bir şey. Genelde endeks altı veya direkt negatif verirdi. Ee, yükseliş sinyalleri var ama yüksek ihtimal iki yüz on yedi bantlarını görüp tekrardan düşecektir. Dediğim gibi ben genel bu ara borsada aşırı sert yükselişler öngörmüyorum. Sasa Polyester'e baktığımızda iki otuz altılık bir yükseliş var. iki otuz altılık yükseliş üç doksan bir seviyelerine kadar çıkarttı. Önemli bir yükseliş ama bizim burada dört T L seviyelerinde direnç bölgemiz var. Bir yüzde üçlük potansiyel daha var. dört T L'yi görüp orada yatay sinyale bağlayacağına dair görüşler söz konusu. Şimdi baktığımızda Argotek niye sona koydum? Çünkü başlıkta da gördüğünüz tavan serisi başlayacak mı hisselerinden biriydi. Bugün tavan yaptı ve yarın da tavan yapacak mı soruları söz konusu. Bunun için en doğru cevabı bence, e, derinlik tarafında görürüz. Tavanda on iki milyon lot var ki şirketin bir nokta iki milyar lot olduğunu unutmamak lazım. Yani on iki milyon lot çok yüksek bir lot sayısı değil. yüzde bire tekabül ediyor. Argotek'in yarın tavan yapmasının zor bir ihtimal olduğunu söyleyebiliriz. Yüksek ihtimal yarın tavan yapamayacaktır. on dört buçuk T L bantlarını görüp tekrardan düşüşe veya tekrardan on dört buçuk T L bant seviyesinde yatay seyre geçme imkanı veya kuvvetli olduğunu biliyorum. Şurayı hızlı geçmek istiyorum. Bakın Tüpraş'ta Ziraat, Tacirler, BOFA alışı var. Türk Hava Yolları'nda Meksa Global, e, Astor, S P C Yatırım Finans, İş, Gedik, C V almış, Halk Vakıf, Europower, BOFA almış, Kontromatiği çok riskli. Yine aynı şekilde Argot'ta BOFA almış, riski Doğuş'ta BOFA almış, M I A'yı da BOFA almış, Sasa'yı da BOFA almış. BOFA'nın yükselttiği hisselerde tekrardan düşme imkanının sert olduğunu söyleyebiliriz. Bunlar riskli seviyeler. Videoyu durdurup hangi hisseyi kim almış, kim satmış bakarsınız. Ben burada çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Bankacılık sektöründe aşırı sert bir yükseliş gelmedi. Genel olarak BIST otuzun diğer hisseleri yükseldi. Belli bir süre daha bankacılık sektöründe yatay seyrin devam etme ihtimali söz konusu. İş yatırım bu ara potansiyelli duruyor. Ama o da bir süre daha yatay sinyal bağlayacaktır. Akbank şu anda en potansiyel duran aracı kurumlarında en az yükselir dediği hisse. Akbank. Diğerleri yükselir diyorlar.
Amerikan borsasında o beklediğimiz düşüş gelmişti dün. Çekemedim videosunu, on dokuz bin dokuz yüz kırk beş bantlarına gelmiştim. Ki ondan da bahsetmek istiyorum. Sinirli olduğum bir konu. Ülkemizde lanetlediğimiz bir terör saldırısı oluyor. Devletimizin veya daha doğrusu devlete laf atmak yok, hükümetimizin sağladığı yöntem de interneti yavaşlatmak. YouTube'a girmeyin, Twitter'a girmeyin, Instagram'a girmeyin, konuşmayın. E biz halledeceğiz. Arkadaşlar, gerçekten sinirlendiğim bir konu var. Özellikle bakın, zamanında, şu an hukukçuluk yapmasam bile zamanında hukuk derslerini almış biri olarak gerçekten okulda öğretilenlerle gerçek hayattaki bilgilerin ne kadar zıt olduğunu görünce biz kafayı yiyoruz. Abi anayasada, anayasada bakın yirmi ikinci madde. Herkes haberleşme hürriyetine sahiptir. Haberleşmenin gizli esastır. Okursunuz. Ve yirmi altıncı madde bildiğin arkadaşlar bizim düşünce özgürlüğümüzü koruyor. Burada tabii ki belli e, alt maddeler var, işte devletin e, çıkarları belli olaylar kapsamında, milli güvenlik ve kamu düzeni kapsamında bu kuralların dışına çıkarılabilir diyor ama dün bizim konuşmamızın kamu düzeni için ne gibi bir sorunu vardı da interneti yavaşlattınız. Yani bir gün interneti tamamen keserler, biz de onların istediği sadece televizyonda ne çıkıyorsa onlara bakmak zorunda kalırız. Ve bu ülkede bakın arkadaşlar, beni izleyenler iyi bilir. Ben C H P'li, M H P'li, A K P'li veya diğer e, muhalif partilerden birini tutmuyorum. Bak dün de hatta beyaz sert çıkmıştım çünkü beyaz sinirlenmiştim. Ben kendi düşüncelerim var. Ben vatanını, milletini seven bir insanım. Ve belli bir insanın arkasından gitmek zorunda hissetmiyorum kendimi. Ama size tavsiyem şu. Sadece televizyon izleyin arkadaşlar. İzlemeyin şunları. Dün de bir araştırma yaptım. Bu ülkede olan çoğu şey, berbat olaylar, sorunlar artık güncel televizyonlarda verilmiyor. Güncel televizyonlarda bizi yönetenler ne duymamızı istiyorsak onları veriyorlar arkadaşlar. Bir iki tane muhalif kanal var. Onlar da ne duymamızı istiyorlarsa onu veriyor. Biraz daha dediğim gibi bu sosyal mecralar çok önemli. Buradaki bilgileri araştırıp direktmen almayın. Belli kaynaklardan araştırın. Oradan kendinize bilgi almaya çalışın. Televizyon çağı öldü. Öldürdüler. Haberiniz olsun. Bence birilerinde bunun hesabını sorması lazım. Ama kim soracak ki? Yalan dolan. Neyse. Ondan dolayı videoyu yükleyemedik. Çünkü internetimiz yoktu. YouTube kısıtlıydı. Ee, Nasdaq yüz endeks tarafında sıfır elli dörtlük bir yükseliş oldu. Belli bir süre yatay seyir devam edecektir. Şu an net bir yükseliş beklemiyorum. Ee, Nvidia tarafında on üç yüz otuz yedi seviyelere kadar düşme imkanı var. Apple tarafında düşüş devam ediyor ve burada iki yüz yirmi yedi seviyelerine kadar düşüşün olma imkanı var. Tesla tarafında o beklediğimiz yükseliş geldi. Bunu konuşmuştuk. Seçimler yaklaştıkça Tesla yükselir demiştik. Bugün aşırı sert bir yükseliş geldi. Özellikle bakın haberlere baktığımızda Wall Street Tesla'nın yükselişiyle artıda açılmaya hazırlanıyor haberleri.
Bakın e, bilançolar, haberler derken özellikle seçimler bence en önemlisi. Tesla tarafında büyük yükseliş gelecektir. Özellikle seçimlerden sonra iki yüz altmış iki direncinin kırılacağını düşünüyorum. Bu altına geçelim ki bu da çakma analistlere artık ibret olsun. Ben ne demiştim altınla ilgili size? Altında teknik analiz yapılmaz. Özellikle gram altın teknik analiz olmaz. Çünkü niye? Dolar ve ons altın hesaplanan bir şeyler. iki bin dokuz yüz direnç var, iki bin dokuz yüz direnç var. Yokmuş, üç bin T L civarına geldi. Belli süre bu civarlarda dolanıp kendisi tekrardan üç bin elli üç bin yüz T L bantlarına kendini atacaktır. Altın sertifikası da aynı oranlarda artmış, sıfır elli oranında artmış. Bu riskli seviyelerde. Gümüş tarafında son günlerde otuz dört on seviyelerinden, hatta otuz dört sekiz seviyelerinden otuz üç yedi seviyelerine bir düşüş gelmişti. Şu anlık riskli seviyelerde. Ee, ben şu an aşırı sert alımlara gümüş tarafında karşıyım. Dövizde minik bir düşüş geldi. Kriptolarda toparlanma var. Özellikle buradaki altmış beş bin seviyesini görüp ki destek seviyesini konuşmuştuk. Tekrar yükseliş aldı. Ee, burada tekrardan altmış sekiz bin seviyesini görüp düşebilir. Büyük sert yükseliş şu an beklemiyorum. Ethereum tarafında iki bin beş yüz yirmi dört seviyelerine geldi. Yani ben iki bin dört yüz elli iki bin dört yüz kırk seviyelerine düşebilir demiştik. Oraları görüp tekrardan yükseldi. Bu da şu anlık direnç seviyesinde yavaş yavaş alınabilir. Sol muazzam bir artışla yüz yetmiş altı dolar civarına çıktı. Bence şu an artık alınması riskli hisseler, pardon, alınması riskli kriptolardan biri, kripto paralardan biri. Ee, diğer kripto paralara inat muazzam sert bir yükseliş yaptı. Ne diyoruz? Evet, borsacıyız. Kanalın olayı borsa ama kanalın ismi yatırım ve finans. Ve yatırım ve finansta bence yüzde on kriptonun portföyde bulunması gayet mantıklı bir hamle. Yavaş yavaş yüzde on oranında kripto biriktirebilirsin. yüzde kırk altın, yüzde on kripto, yüzde on yüzde yirmi Amerikan borsası, yüzde otuz yüzde kırk da Türk borsası bence bu dönem için mantıklı yatırım. A X tarafında dört doksan beş seviyelerine geldik ki beklediğimiz seviyelerde yine bu seviyelerde yatay seyre bağlanması teknik olarak doğru gözüküyor. Şimdi hızlı bir şekilde haberlere bakalım arkadaşlar ki bu dönemlerde haber okumak benim sinirimi bozuyor. Öncelikle şuna bakalım, bilançolar geliyor. Burada birçok hissemizin bilançosu var. Akbank tarafında bilanço geldi. Net kar tarafında geçen sene göre düşmüşüz. Faiz gelirleri düşmüş. Sadece kredi oranları artmış T L'nin değer kaybı yüzünden ama durumlar pek iç açıcı değil. Fener tarafına baktığımızda yine iyi bir bilanço olmadığını görüyoruz. Evet, borçlarımız azaldı, öz kaynaklarımız azaldı. Ee, ki bugün bir otuz altı yaptırdı bunu Fener hissesine. Özellikle bugünkü maç sonucu da iyi gelirse yarın Fener tarafında pozitif bir haber görürüz ki umarım kazanırız. Avrupa'da her tür Türk takımını desteklemek lazım.
E, Afyon tarafında bilanço bence çok iyi gelmedi. Bir borç düşüşü var, öz kaynak düşüşü var ama aşırı sert bir yükseliş başlatmak uzun vadede iyi. T A V tarafında güzel bilanço geldi ama beklenti aldı, altında geldiği için sert artış gelmedi. Ayrıca Ereğli tarafından da bilançosu geldi. Burada da bence aşırı iyi bir bilanço gelmese bile belli artışlar var. Yine de aşırı sert bir yükselişin başlayacağını düşünmüyorum. En çok artan sektörlerde varlık yönetimi, sigorta, ilaç, sağlık, enerji teknolojileri ve haberleşme varken tasarruf, finansman ve emeklilik düştü. Argot, Europower, Reeder, Tursege, Konya en çok artan hisseler olurken Katılım Evim, T A V, Halkbank, Odaş, Adel düştü. Halka arzlarda minik bir artış olsa bile ben asla ama asla halka arzların alınmasına mantıklı bakmıyorum. Mehmet Şimşek'ten açıklama gelmiş. Gelecek yıl dönüm noktası olacak. İnanıyor muyuz? Tabii ki inanmıyoruz. Enflasyon düşebilir ama valla ben arkadaşlar yıllardan beri, gençliğim, çocukluğumdan beri belli başlı uyutuldum. Ne dediler? Yok iki bin yirmi üç, yok şu yılda iyi olacağız, yok bu yılda iyi olacağız. İnanmayın şunlara ya. Bunlar siyasetçi arkadaşlar. Ya dediğim gibi tekrar söylüyorum, hükümet bazında değil. Şu siyasetçilere inanmayın. Görüyoruz işte ya. Abi dün de dediğim gibi sert konuştum yayında. Ama hangi siyasetçi? Yani şu anki C H P on yıl önceki C H P'nin düşüncesini mi savunuyor? Şu anki M H P on yıl önceki M H P'nin düşüncesini mi savunuyor? on yıl önceki, yirmi yıl önceki A K P ile şu anki A K P bir mi? Veya diğer yeni kurulan partiler. Zırt pırt düşünce değişiyor. Bir adamla milletvekilleri oraya geçiyor, bir milletvekilleri buraya geçiyor. Biz de halk olarak birbirimizi yiyoruz. Kanmayalım bak. Yukarıda birileri ceplerini dolduruyor. Biz de aşağıda halk olarak hadi bizi kurtarsınlar diye bekliyoruz. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Bunlar siyasetçi ve işleri güçleri şu olacak bu olacak demek. Hiçbir siyasi partinin inanılacak bir tarafı yok. Ne demiş? Merkez Bankası'nın enflasyonun tek haneli rakamları düşürmesine yardımcı olmak istiyoruz. Reformlar için mali alan yaratmak istiyoruz. Gelecek yıl dönüm noktası olacak. Enflasyon düşürme konusunda maliye politikası daha güçlü devreye girecek. Önemli bir negatif mali itki olacak. Ee, enflasyon düşer ama bir dönüm noktası falan olmayacak. Çünkü yüzde elli politika faizinin etkilerinin geçmesi en az iki yıl sürer. Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan tarafında Washington'da yatırımcılarla gerçekleştirdiği görüştürmelerde iki bin yirmi beş para politikasını şekillendirirken asgari ücret artışı boyutunu değerlendirmeye alacakları mesajını verdiği belirtildi. Bloomberg'e konuşan Karahan'ın çarşamba günü yatırımcılarla toplantısına edinilen bilgilere atıfta bulunan kaynaklara göre yetkililer yüzde yirmi beş civarı asgari ücret artışının iki bin yirmi beş enflasyon görünümüyle uyumlu olacağı mesajını verdi. yüzde yirmi beş asgari ücret artışı yani, yani on yedi bin beş yüz iki T L'den verirse yaklaşık olarak dört bin üç yüz yetmiş beş T L civarına geliyor. O da yaklaşık olarak yirmi bir bin sekiz yüz yetmiş beş yirmi bir bin sekiz yüz yetmiş sekiz T L civarına geliyor diye hesapladım. Şu an hesapladım, doğruluğundan emin değilim. Yeter mi?
Bu konu hakkında daha fazla konuşmak istemiyorum. Bugün dediğim gibi ben siyasetçileri dinledikçe kafayı yiyorum. Kafayı yedim ya. Ya dünyada olan olaylara o kadar e, yaygara çıkarıyoruz. Yok milli yaslar, yok şu yaslar, bu yok bu yaslar. Ankara'da, merkezde TUSAŞ'a saldırı oluyor. Onlarca insan, onlarca demişim abartı. Onlarca insan yaralanıyor. Şehitlerimiz var. Elektriği, işte interneti kes, konuşma, bakacağız. E, öyle büyük yaslar maslar ben görmedim. Öyle geçiştirme çabaları. Dediğim gibi gerçekten kafayı yedirecek pozisyonlardayız. Ve dediğim gibi bunlar olduğu sürece Borsa İstanbul'da da büyük artışlar gözükmez. Sen iki saattir ne konuşuyorsun borsa kanalında diye sorarsan, bir, borsadan paradan önemli şeyler vardır. İki, bir ülkede adaletin, reformların, rasyonel e, politikaların olmadığı yerde biz beş yüz dolar borsayı zor görürüz. Önce yurt dışı yatırımcısına diyeceksin ki benim ülkemde adalet var, güvenlik var, benim belli başlı politikalarım var diyeceksin. Yoksa yabancı kaosun olduğu ülkeye gelir mi? Gelmez. Sen yapar mısın? Ya sana soruyorum, sana. Sen Afrika'daki ülkelere saçma sapan veya diğer e, Orta, Orta Doğu ülkelerine yatırım yapar mısın? Lübnan'a yatırım yapar mısın? Ben biliyorum Türkiye'nin Lübnan olmadığını. Çok daha güçlü bir ülkeyiz. Allah'a şükürler olsun. Ama örnek vermek için İran'a yatırım yapılmaz. Güvenlik sorunu var. Güvenlik sorunu olan ve po- politika sorunu olan hiçbir yere yatırım gelmez. O yüzden bu borsa beş yüz dolara gitmez. Merkez Bankası rezervleri rekor seviyeye ulaştı. on sekiz Ekim haftasında bir önceki haftaya göre bir milyar dokuz yüz yetmiş dokuz milyon dolar artarak yüz elli dokuz milyar üç yüz altmış beş milyon dolarla tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Olumlu bir haber ama dediğim gibi bunların, e, daha halka olan etkisi gelmedi. E, halkı güçlendirmeyen bir devlet ne kadar zengin olursa olsun çok da bir işe yaramaz. Halkına da birazcık vermesi lazım. Borsada yabancı satışı sürdü. yetmiş üç nokta altı milyar dolar satış yapıldı. Bu önemli değil. Bu geri alınır. K K M düşüş devam ediyor. Dediğim gibi tekrardan K K M düşüşleri umurumda değil. Halkın yeterince cebinden parayı aldılar. Soydular halkı. Şimdi düşünsene dolar artmıyor ki. Yani K K M düşse ne olacak? Normal mevduat faizi dolardan daha fazla artıyor. Yani K K M'nin artık devlete bir zararı yok. Yani halka bir zarar yok. Biz zararı yeterince çektik. Sonra niye enflasyon yüzde yetmiş düzeltiyoruz? Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Para politikası kurulu yapıldı arkadaşlar. Para, para politikası kurulu toplantı özeti de burada. Ee, bence açıkçası çok çok önemli haberler şu anlık yok. Birazcık inceledim de bizim piyasalarımı yüzde yüz oranda etkileyecek haberler yok. İlaç fiyatlamasındaki euro kuruna yüzde yirmi üç buçuk zam yapıldı. İlaç sağlık sektöründe artışlara sebebiyet verebilir. Bunun dışında bankacılık sektörü artmadığını göstereceğim. Ayrıca aracı kurumlarda Bank of America yatırım, finansman ve tacirler bazlı bir alış vardı. Yani her an borsamızın düşme imkanı var. Ayrıca çok hacimsiz bir piyasaydı.
Bir gün piyasa yükseldi diye sevinmeye gerek yok. Bu piyasa aşırı düşmeye meyilli bir piyasa. Turkcell ve Aselsan satılmış. Bununla beraber Türk Hava Yolları satıldı ve Koç Holding alınmış. Bu piyasa düşmeye şu anlık fırsat arıyor. Genel olarak benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi kusura bakmayın, bazı yorumlar geliyor. Seni ilk takibe başladığımda sessiz sakin oturuyordun. Analizini yapıyordun. Siyasetten, politikadan bahsetmiyordun. Belli bir süre bu işlerin içinde olunca, sabah akşam bunları araştırınca işin gereği insanın pek fazla akıl sağlığı yerinde kalmıyor ve konuşma isteği doğuyor arkadaşlar. Dediğim gibi kusura da bakmayın, ben bunları bir vatandaş olarak konuşmak zorundayım. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açmanız, daha fazla içerik ve bana destek için katıl tarafına gelebilirsiniz. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.